GÖNEN Güçlü Emlak takipçilerimiz merhabalar, iyi günler. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen, Keçeler Mahallesi'ndeyiz. Burası Gönen'e 5 kilometre mesafede. Güzel bir tarlanın çekimi için geldik. 11 dönüm bu tarlamız. Kadastro yoluna cepheli, komple gördüğünüz gibi yan tarafta bu yolumuz. Kadastro yoluna nereden baksan bir 30-40 metre cephesi var. Alt tarafından dere akıyor, drenaj gördüğünüz gibi. Bu muhteşem hafif tatlı meyilli bir tarlamız GÖNEN Güçlü Emlak'tan satılıktır. Gördüğünüz gibi yanda güzel bir hobi bahçesi, küçük baş hayvan bakıyorlar. Yanında yine büyük bir çiftlik var. Orası şu anda boş. Rakam olarak %5, 10, 15 meyili olan bir tarlamız. Ana asfalta ise 25-30 metre mesafede. Normal yol zaten komple kadastro yoluna cepheli. Bu muhteşem tarlada ne yapabiliriz burada? Burada meyvecilik olabilir. Gördüğünüz gibi buğday ekilmiş artık. Arpa, buğday neyse. Bu mahsulü alıyorlar. Daha sonra da içine mısır ekiyorlar. Yani senede iki kere buradan mahsul alınabiliyor. Burada meyvecilik de yapılabilir. Güzel yerde, konumu güzel, komple dereye sıfır, cephesi uzun, kadastro yoluna da sıfır. Bu muhteşem güzel tarlamız GÖNEN Güçlü Emlak'tan satılıktır. Bizleri GÖNEN Güçlü Emlak YouTube kanalından takip etmeyi unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. Her neredeyseniz Allah'a emanet, iyi günler dileriz. Yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın.